Ayaz hakkında konuşmak için çok erken. Cidden çok üzgünüm. Ben bir dostumu, ağabeyimi, kardeşimi, çok daha önemlisi ülkenin çok değerli bir sanat adamını kaybettim. Bir gün atölyesine indim. Genç bir kızın resmini yapıyordu. Çiziyordu. Ne var bunda ya, ben de çizerim dedim. Hemen sayfayı çevirdi, elime verdi. Bak dedi, çizemezsen bu kıza kebap ısmarlayacaksın dedi. Mustafa abi, çizemezsen bütün atölyeye kebap ısmarlayacağım ama kızı değil sizi çekeceğim, sizi çizeceğim dedim. Ve onu çizdim. Çok hoşuna gitti. Üstüne adımı yazdı, Oguz Gemalmaz, altına aferin dedi. Yetmez dedim, sen oraya bir de imza atacaksın. İmzasını da attı. Daha sonra Nilay babam senin resmini yapacak dedi. Geldim, karşısına oturdum, çok heyecanlıydım. 5 dakika içerisinde 3 tane resmimi çizdi. Bir de bir resim hediye etti. Benim için çok gurur verici anılardı bunlar. Gözlerim o zaman da dolmuştu. <clears throat> Şu bahçede sohbet ederdik yaz günleri. Bu sohbetlerde ben onun sanatı hakkında birkaç laf söylerdim. Abartma derdi. Oradan iki cümle bir şey daha okuyup bitireceğim. Bir sanat eserinin ardındaki insan hikayesi bizi ona çeken şeyin önemli bir parçasıdır. Ayaz anlattığı insan hikayesini maskeleyerek resimlerini yapmıştır. Onun her resimde bir köşelere serpiştirdiği kendi portresi bu maskenin ardındaki insan hikayesine bakmaktadır. Bazen Mona, Monet, Picasso gibi bir ressam gelir ve sanat dünyasını alt üst eder, yeni akımlar yaratarak yeni estetik stiller icat ederler. Bana göre Ayaz da bu maskeleme tekniğiyle anlam taşıyan, hikayesi olan resimler yapmış ve kendine has estetik bir stil yaratmıştır. O resimlerinin arkasına gizlediği insana dair hikayeleri görmemizi istemiştir. Ruhu şad olsun.
Dostlar, çok kısa bir vaktinizi daha alacağız. Şimdi